Arkadaşlar merhabalar. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Ee, son ARPA Chain ile ilgili konuşacağız şu an. Ee, çünkü e, hani dikkatimi çeken ve harekete hazır olduğunu düşündüğüm, tabii bakın en önemli kriterlerden bir tanesi amiral gemisidir. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Hani Bitcoin'deki olan bir e, hani bir bir K'lık veya hani o civardaki şeyden bahsetmiyorum. Hani bilinçli dört beş K'lık bir düşüşler oluyor arkadaşlar veya on K'lık. Evet, yani bu olduğu zaman tabii buradaki olan çoğu formasyon e, otomatik olarak iptal oluyor. Çünkü hani yapay zeka botlar devreye giriyor. Satış birden geliyor. Hani e, bu ne yazık ki bütün işin sihri ve büyüsünü ne yazık ki bozuyor. Ama onun haricinde ARPA Chain şu an harekete hazır gibi bir e, durumla karşı karşıya. E, bununla grubumuzda e, arkadaşlarla da konuştuk. E, ben kendim olarak da, yani şahsım olarak da burada şu an ARPA Chain'i e, aldım. E, haberiniz olsun. E, ta ki şu hedefim gelene kadar bakın arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl olduğunu anlatalım. Şimdi bakın. Burada ARPA Chain e, çok güzel bir aslında bir konsolidasyon, yani bu oradaki akümülasyona girdi. Bakın şurada neyimiz var? Aslında güzel bir e, burada bir direğimiz var ve onun içerisinde bir alçalan üçgen dahilinde olan bir formasyonun gereği yapıldı. Bu bir devam formasyonudur. E, onun haricinde buradaki olan kırılım ki yakındır diye düşünüyorum. Şu an uçtayız. Kırılım e, şuradaki e, genişleyen diagonal üçgen namı diğer megafon formasyonu olarak da adlandırılır. Şimdi günlük grafiği aldığımızda bakın şu tepede iki tane teyidimiz var. Hareketin başladığı ve ortası ve buradaki üst direnç noktasının çizgisinin daha doğrusu bir kez daha teyide muhtaç olduğunu söyleyebilirim. O teyitte muhtemelen bizi şuradaki olan bir T P'ye getirmesini öngörüyorum arkadaşlar. E, umarım da bu şekilde ol-, olması en büyük temennimiz tabii. E, buradaki olan çıkış bizi şu bölgeye, şu lokasyona, yani ortalama sıfır nokta on iki civarına, yani artı eksi belki artık kuruş olarak da e, söylenebilir ama şu lokasyon, yani şu lokasyona bir temasın gelmesini düşünüyorum. Ha, ondan sonra tabii ki bir düzeltme gelecektir. Tabii o, o oraya geldikten sonra veya gelirse o zaman tekrarından konuşulacak olan e, konuların konu olur. Onun haricinde hani bu durumu en büyük kuvvetlendiren e, sebeplerden bir tanesi de hani bizim e, yani benim daha çok her zaman e, bir fiyat e, price action'da, yani öngörü dahilinde e, daha en fazla değer verdiğim indikatörlerden bir tanesidir bu on balance, biliyorsunuz zaten çoğu videoda da e, bunu kullanıyorum ben. E, yönü genellikle bu on balance'la tayin etmeyi de işin doğrusu çok seviyorum. Neden diyeceksiniz? Bakın şimdi fiyatımız şuradaki olan, artık bunları biliyorsunuz. Burası ilk H H'miz, sonra H L'miz oldu. Sonra L L'ler geldi. Şimdi bakın şuradaki olan ikinci olan, yani second olarak belirtilen higher low'lar, yani e, Düşük yüksekler şu an şeyin e, arpanın ilk e, takılacağı nokta olacaktır. Ya da ortalama o da sıfır nokta sıfır seksen beş seksen altı seviyelerine şu e, alçalan üçgen ve namı diğer e, devam formasyonu flag şeklindeki olan formasyonun e, devamındaki ilk takılacağı nokta burasıdır. Şimdi şöyle bir nokta olacaktır burada. Hani öngörüm bu şekilde. Fiyatın olası olarak şuradan yukarı çıkması, ondan sonra şuradaki şu noktaya, bakın şu noktaya bir temasın olması ve buradan bir red yemesi. Bu red yemesinden sonra tekrarından buranın bir testi, yani şu ikinci olan e, high low'un e, tekrarından testi. Ondan sonra bir hareketin gelmesini e, ARPA Chain'de ben şahsım adına e, bekliyorum arkadaşlar. E, şu an aldım bunu sıfır nokta yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı o seviyedeyiz. Çok önemli değil bu. E, haberiniz olsun. E, bunu en fazla kuvvetlendiren noktalardan bir tanesi de şu oldu benim için. Niye aldım diye bunu tabii ki soracaksınız. Sormanız haklı. Zaten sorun da yani bunu niye aldın? Yani niye var bunda gibilerinden. Birincisi formasyon olarak çok güzel. İkinci konu olarak da bakın şu. Hani tek formasyona bakmamak lazım. Şimdi bakın fiyatımız nerede? sıfır nokta sıfır seksen beşlerde. E bizim on balans volümümüz nerede? Bakın arkadaşlar şurada. Şimdi, şimdi bu ne demek oluyor biliyor musunuz yani? Bu şu demek oluyor. Hani dünkü videoda Bitcoin'deki e, fiyatın olası olarak fiyatın üzerine çıkmadan trendi kırdığı noktada, bakın şu trendi yani tepe direnç noktasını kırdığı noktada bir hareketin geleceği öngörülür. Bu ne yapmış peki? E bakın fiyat yukarıda, on balans aşağıda, fiyat aşağıda, on balansımız yukarıda. Yani bu ne bize ne demek istiyor burada? Yani burada şöyle bir yukarıya doğru bir e, ivmelenme olurken fiyatta da tam bunun tersi olarak, pardon, şöyle aşağıya doğru bir ivmelenmeyi de e, ARPA Chain'de görebiliyoruz. Yani buradaki olan bir pozitif uyumsuzluktan söz edebiliriz. Yani buradaki olan artık pozitif yönsel kapatmaların, yani şu bölgedeki pozitif yönsel kapatmaların e, daha fazla olduğundan dolayı artık hacimde bir tutunmanın olduğu, para girişlerinin çıkışlardan daha fazla olduğunun e, bir kanıtıdır şu bize şuradaki olan şu yükselen bir durum. E, bu da bir hareketin gelmesinin e, kuvvetli olduğu, yani öngörüldüğü düşünülür. E, tek bir sıkıntı çıkar burada, o da hani patrondaki yani Bitcoin'deki ciddi bir salınım ancak buradaki olan manzarayı ters çevirebilir. Ha bakın şuradaki hacmi ters çevirmez. Yani en kötü ihtimal şuradaki direnç noktasına kadar inecektir. Ama tabii fiyatta olumsuz olarak olumsuz olarak yansıyıp yani bir ihtimalinden Bitcoin'deki bir dump olduğu sürece E, fiyatın tekrarından şu tabana oturması öngörülür. E, daha aşağısına ben on balansın izin vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, hani hani ben ultra garanticiyim diyen olursa tabii ki yani en mantıklı olarak da olan stop noktası sıfır nokta sıfır altı seviyeleridir. Buraya da bir stop atılırsa tabii olan, olası olarak yani şu flag modelini şu bozar. Yani buradaki olan aşağı bir iniş, yani şuradaki olan ihlaller mevcut ama geri toparlanmasını hemen bilmiş. Ama tabii buradaki olan gündelik bir kapatma dahilinde buradaki flag modeli bozalır. O zaman madalyon ters çevrilir. Hani şu, şu periyotta yani Bitcoin'deki şu an şu durumdan dolayı yani bu birazcık daha bana çok çok uzak gelmekte, e, haberiniz olması e, iyi olacak diye düşündüm arkadaşlar. Evet. E, Arpa Chain durumu güzel. Hmm, yoluna devam edeceğini öngörüyorum. Bakın bir de şurada sarı ok var gördünüz. Hatta şunları şöyle bir temizleyeyim. Burada da yol haritasının e, şu şekilde olmasını da öngörüyorum arkadaşlar. Bakın şu yüzde yetmiş altıyı da sileyim. Bu T P'miz arkadaşlar. Yani yüzde yetmiş üzerindeki olan bir hareketi arpada bekliyorum. E, tabii kimseye alın demiyorum. Bakın arkadaşlar, herkes kendi risk yönetimini kendisine göre yapsın. Ama e, e, çoğu baktığım paritelere göre burada hoş bir durum yakaladığımı düşünebilirim. Şimdi bakın buradan fiyatın e, şöyle birazcık daha büyüteyim şurayı. Hatta şunu şu alttakini kapatalım. Şurayı şöyle büyütelim. Yani fiyatın olası olarak şu şekilde bir hareket edeceğini öngörmekteyim. Yani fiyat şuraya olumlu bir kırılım. Ondan sonra bir ihtimal tekrarından terse gelecektir. Sonra yatay gidip şuradan bir kuvvet alıp tekrarından gelip yatay gidip yani şuradaki olan şu e, logaritmik yayı kıracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ha, kırabilir. Kırabilir. Önemli olan kırsın ama burada kırmasın. Yani burada kırarsa tekrarından e, üçgenin içerisine girme durumu söz konusu olabilir. Ama fiyat olası olarak şu bölgede yatay gittiği sürece burada kırsın. Çok önem arz edeceğini düşünmüyorum. E, onun için durumu pozitif. Yani gayet pozitif görüyorum. E, yön yol haritasının da aynen bu şekilde de devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet. E, her çok soru geliyor. Yani hala da çok soru geliyor. Biliyorsunuz grubumuzu kapattık. E, çünkü e, artık çok inanılmaz derecede suistimaller oldu. Yani bıkmadan usanmadan herkesin her zaman yanında oldum ve hala da olmaya devam ediyorum. O ayrı bir konu ama hani her insanda belli bir noktalarda dayanma gücü var arkadaşlar. Yani beni de buradaki olan bu direncimi ne yazık ki kırdılar. Yoksa böyle olması benim en son tercihimdi. Yani biliyorsunuz benim parayla pulla asla hiçbir zaman işim olmadı ama bir şekilde bir kalburdan geçirmek zorundaydım. Ee, yoksa hani gerçekten bir gambot gibi kullanılmaya başlandım. Kimse beni yanlış anlamasın. Hani kimseye itham etmiyorum. Hani onlar kendilerini zaten biliyorlar. Ee, kimseye itham etmiyorum. Ee, yeni bir grubumuz kurduk. Ee, bunu da hani katıla özel yaptık arkadaşlar. İşte kalburum da bu. Yani orada sembolik bir rakam var. Yani oradaki elli lira beni arş alaya çıkartmayacak tövbe haşa. Ama en azından bu işe gerçekten değer veren, hani benim tekniğime değer veren, hani benim öngörüme değer veren insanlar, e, sekiz on kişi şu an oradayız. E, takdir sizin, hiç kimseye gelin demiyorum. Hiç kimsenin Zorla hiçbir şey yok. Eskisi neyse şu an o grupta aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı bir olasılık, farklı bir durum olursa tekrarından ARPA Chain veya Bitcoin'de e, tekrarından görüşeceğiz. E, tespit ettiğim şöyle üç dört tane daha var. Bunları artık gün içerisinde de veya belki bugün olur, belki yarın olur, belki akşam olur. Birkaç tane daha parite var. Bu şekilde de sizleri de e, bu konuda bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hoşçakalın.